Bazı şehirler sıradan değildir. Bazı zaferler sadece toprak değil, kader değiştirir. İstanbul, yedi tepeye kurulmuş, üç kıtanın kalbi olmuş, asırların gözdesi, çağların simgesiydi ve onun kaderi Hz. Muhammed'in hadisinde gizliydi. Konstantiniye elbette fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onun askeri ne güzel askerdir. Bu söz sadece bir kehanet değil, bir davetti ve o davete icabet eden genç bir sultandı. Mehmet Han, henüz 21 yaşında ama iradesi demir, hedefi çağlardan büyüktü. Yıllar süren hazırlık büyük bir vizyonla birleşti. Dünyanın en güçlü surları karşısında kudretli toplar dövüldü, gemiler karadan yürütüldü, inanç çeliğe, ateşe ve suya hükmetti. 29 Mayıs sabahı İstanbul. Sadece bir şehri değil, bir çağı teslim etti. Gökten yere tekbirler indi. Surlar çöktü, zincirler koptu ve tarih altın harflerle yeniden yazıldı. Ama bu fetih sadece kılıcın değil, kalbin de fethiydi. Fatih Sultan Mehmet şehre korkuyla değil, adaletle girdi. İstanbul ağlamadı. İstanbul Fatih'ini karşıladı. Ayasofya sığınılacak bir mekan değil, birliğin, yeni bir çağın simgesi oldu. Ve bugün o miras hala ayakta. Çünkü bu zafer savaşla değil, inançla kazanıldı. Bir komutan ve ordusu çağlara örnek oldu. Onu fetheden komutan ne güzel komutan ve onun askeri ne güzel askerdi.